Yusuf'un doğum günü hazırlıkları, bakar mısınız? Aa! <laughs> Balon makinesiyle ne yapıyorlar? Balonları yukarıda havada uçuruyorlar. Çünkü bu makineden çok fazla hava geliyor. Balonlar da uçuyor. Anneciğim bir tane şişirmeyi göstersene, nasıl şişiriyorduk balonları? Bir tane balon şişirelim, bakar mısınız? Sarı sarı balonlarımız dolu. Yusuf'un doğum günü hazırlıkları. Balondan duvarımız olacak. Al anneciğim oradan bir tane. Bakın şimdi Yusuf size şişirmeyi gösterecek. Balon nasıl şişiriyor bakın. Şimdi bırak. <laughs> Bir anda bırakınca balon uçuyor gidiyor. Bakın burada. Al Yusuf. Ay ne oluyor? Bütün balonlar uçuyor. Şuraya bakar mısınız? <laughs> Çok eğlenceli. Aa! Balonların hepsi uçuyor. Makine uçuruyor hepsini. <laughs> Çok eğlenceli oldu bu böyle ya. Şuraya bakın. Anneciğim bir tane şişirmeyi göster bak, bir tane daha. Bir tane daha bak şimdi. Yusuf onu şişirirken bir anda bırakacak, ne olacak bakın. Çok eğlenceli olacak. Şimdi bak şişir. Şişir, göreceğiz şimdi. Bırak şimdi. <laughs> Ay nereye kadar gitti Yusuf, gördün mü? Uçtu gitti. Allah, bütün balonlar havalarda, şuraya bakar mısınız? Allah. <laughs> Yusuf bunu şişir anneciğim. Bu da şimdi bir uçsun görelim. Diğerlerini çalıştırmayın, sadece o çalışsın. Bir dakika Fatih Selim. Şimdi balonun nasıl uçtuğunu görelim. İyice anneciğim şişir. Şişir biraz. Şimdi bırak. <laughs> Nereye kadar gitti ya, inanmıyorum. Ve uçtu uçtu, balonumuz uçtu.
Hayır, acil durumlar. Acil durumlar. Kapat, kapat. Oh.
Ne oldu? Çok ses oluyor değil mi?
Hayır, acil durum oluyor.
Acil durum mu? Nasıl bir şey o? Oo, uçuyor uçuyor balonlar. <laughs>
Kaç kere?
Kaç kere acil durum oldu ya?
Ah, acil durum.
Ba- bakayım Fatih Selim saçlarına. <laughs> Çok komik oldunuz. Bakayım Fatih Selim. <laughs>
Ya, kafamız yandı.
Kapatın bir, kapatın bir.
Kafamız yandı.
Bir kapatın. Fatih Selim senin saçların uzun ya. Çok komik oldun teyzeciğim. Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Ay, kendisi yaptı. Kendisi yaptı. Aynen. Bak ışığa girdi.
Hadi bakalım. Görüşürüz çocuklar. Doğum günü videomuzda. Hoşça kalın.
Sıra sıra.